Arkadaşlar, video başlamadan önce hepinizden çok çok özür diliyorum. Malum yaz sezonundayız ve Ege bölgesindeyiz. Havalar çok çok sıcak. Yavuz ATIL abimizle video çekebilmek için çekindiğimiz odada klima yoktu. Dışarıdaki sesleri de almamak için pencereyi kapatmıştık. Malzemeyi hazırlarken bayağı terler içinde kaldım. Ve siz de göreceğiniz videoda tişörtüm her tarafında ter içinde. O yüzden hepinizden çok çok özür diliyorum. Yedek tişörtüm de yoktu. Videoda mecburen sunmamız gerekiyordu. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İzmir Bornova ilçesinden sizlere sesleniyoruz. Ve bizleri evine misafir eden çok değerli abimiz Yavuz ATIL abimizin evindeyiz. Ve kendisini sizlere takdim edeceğim çünkü çok güzel şeyler yapmış ve ayrıca Fransa'nın başkonsolosluğunda çalışmış bir abimiz. Evet, kendisine hemen dönüyorum ve Yavuz abicim, kendini bir tanıtır mısın?
Tabii. Şimdi 1953 Bornova doğumluyum.
İzmirlisin, Egeli.
İzmirliyim. Doğma büyüme İzmir Bornova'dayım. Kendi şu anda doğduğum şehirde yaşıyorum. İlk orta ve lise eğitimimi Bornova'da tamamladıktan sonra Ege Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. Onun ardından da bilgisayar araştırmaları ve bilimleri konusunda da özel çalışmalarım oldu. Bu bilgileri edindikten sonra Ege Üniversitesi Rektörlüğü Bilgi İşlem Müdürlüğü olarak uzun yıllar görev yaptım. Ardından da Paris Başkonsolosluğu'nda bilgi işlem sorumlusu olarak 18 sene çalıştım. Ve oradan emekli oldum.
Bizim gençlerimizin de çok merak ettiği bir konu var. Burada hep bana diyorlar Fransa'ya gitmek istiyorum veyahut Almanya'ya gitmek istiyorum. Ve sen de yanılmıyorsam yani kurumun en güzel yeri üst kurumda konsoloslukta çalışmak Allah herkese nasip etmez.
İnşallah, evet.
Oraya çalışabilmek için hangi kurumlara başvurdun, nasıl oldu, nasıl oraya gitme imkanın oldu? Belki arkadaşlar duyuyordur, belki onlar da arzu ederlerse.
Şimdi, evet. Bu kurumlarda çalışmak için takip etmek lazım. Çünkü zaman zaman başkonsolosluklarda eleman eksikliği oluyor. Bu eksiklikleri takip ederseniz yerel basın aracılığıyla ya da ulusal basın aracılığıyla zaman zaman ilanlar veriliyor. Bu ilanları takip ederek başkonsolosluğa müracaatta bulunuyorsunuz ama onun şartları var. En az üniversite mezunu olmak lazım. Yüksek tahsil olmak lazım. Ve Fransızca dilini iyi bilmeleri lazım. Çünkü sınav yapılıyor.
Ha, senin Fransızcan da var değil mi abi?
Yabancı dil. Evet.
Yani gitmeden evvel daha zaten Fransızca biliyordun değil mi?
Evet, tabii.
Okulda Fransız dilini daha çok ilerletmiştin.
Evet, Ortaokul, lise, üniversite hep Fransızca okudum.
Zaten şimdi de öğretmenleri de çağırırken B1 diyorlar, şey bilmem öyle bir duymuştursun belki.
Evet.
O olmadığı takdirde öğretmenler de gelemiyorlar.
Evet, seviye sınavları var. Evet.
Evet. O zaman yoktu ama herhalde böyle bir şeyler değil mi?
Onlar da evet. Evvelden yoktu, evet.
Yoktu ama konsoloslukta çalışabilmek için Fransızca da senin için bir avantaj oldu herhalde.
Tabii canım, tabii.
Konsoloslukta.
Tabii.
Ve yanılmıyorsam Bir programcıydın. Gitmiş olduğun seneler, yıllar hangisiydi konsolosluğa gittiğinde?
89. 90, 89, 90.
89. 89 senelerinde bir programcı olmak herhalde herkes burada bu konuda ilerlememişti.
Evet, o zamanlar bilgisayar programcılığı konusunda fazla insan yetişmiyordu. Yani sadece programcılık yapmak yetmiyor. Aynı zamanda sistem analisti olmak lazım. Yani sistemleri iyi bilmek lazım. Donanımı iyi bilmek lazım. O zamanki sistemle şimdiki sistemler çok değişik. O zaman bir yazıcıyı bile bilgisayara tanıtmak için bir 20-25 dakika uğraşıyordunuz.
Evet.
Şimdi tak çalıştır diye sistemler var biliyorsunuz. Hiç gerek yok o bilgileri edinmeye ama biz onları da öğrendik. Böyle gidiyor.
Şunu da soracağım. Çoğu zaman mesela bizim bulunduğumuz bölgede öğretmenler bir geldiğinde bir adaptasyon zamanı var. Sen Fransa'ya geldiğinde konsoloslukta çalışırken o ülkeye adapte edebilmek için ne kadar zamanını aldı? Nasıl oldu? Yani Fransa'ya geliyorsun, Türkiye'de yaşayan hele Bornova, İzmir gibi bir yerden hemen Fransa'ya geldiğinde bir insan bir adapte zamanı oluyor.
Evet.
Bazıları böyle bir iki gün kalıp geri gidiyorlar. Öyle bir bulanıma girdin mi sen yoksa böyle bir dönemin oldu mu?
Yok, öyle bir hiçbir şeyim olmadı.
Hemen birdenbire adapte olabildin mi?
Önemli olan ülkeye uyum sağlamaya niyet etmektir.
Evet.
Benim öyle bir niyetim vardı. Ülkeye uyum sağladığınız zaman Fransızların da hoşuna gidiyor. Onlar da diyorlar ne güzel uyum sağlamış bir kişi. Hiçbir sıkıntı çekmedim ben.
Şöyle bir şey sorayım. Mesela Türkiye'de bu programcılık yapsaydın belirli bir maaşın var. Fransa'ya gidip maaşın Türkiye'ye göre daha mı güzeldi? Bir de artı şunu da söylemek gerekiyor. Fransa'nın Paris ülkesinde bir dairenin metrekaresi 10 bin euro. Kiralar da çok pahalı. Ona göre de maaşlar veriliyor mu? Yani yeterli geliyor mu sana? Çünkü çoğu zaman arkadaşlar paraları yüksek görüyorlar ama hayat şartları Fransa'da biliyorsun. Sen 30 seneni verdin Paris'e.
Tabii tabii.
Hele Paris deyince hayat şartları çok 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 pahalı.
Tabii tabii. Doğru doğru. Doğru.
O imkanlar sağlandı mı sana yoksa
Tabii ekonomiyi iyi bilmek lazım. O zamanki imkanlarda kredi şartları çok sağlamdı.
ama maaşın da yetiyor mudur verilen maaşın?
Tabii yetiyor. Ama maaş şey ya, tatmin edici bir maaş. O işte zaten mutlaka eşlerin ikisinin de çalışması lazım.
Yenge de mi çalışıyor? İkiniz çalışıyor.
Tek maaşla olmuyor bu işler. Çift maaşlı oluyor. Krediler de ucuz.
Evet.
Biz uzun vadeli kredilerle bir ev sahibi olabildik.
Bir evde aldınız Paris'te.
Evet, evet olabildik.
Çok güzel. Demek ki orada güzel temellerin üzerinde ayakları bastın.
Evet, evet.
İnsanlarla iltibatın var mıydı yoksa bir tek orada çalışanlarla mı iltibatındı?
Tabiatıyla irtibatım vardı ve çok da hoşuma gidiyordu. Vatandaşlarımızla birebir konuşmak, onlara fikirlerimizi sormak, söylemek, dertleri varsa onların dertlerini dinlemek çok çok önemliydi. Hatta bu uzun yıllar çalışmalarımdan edindiğim tecrübelere dayanarak biraz önce göstermiş olduğunuz veya göstereceğiniz bu Gurbet Gazileri kitabını yazdım.
Hem oradaki vatandaşlarımızın dedeleri ne zaman geldi, babaları ne zaman geldi, nasıl yerleştiler, ne zorluklar çektiler, başaranlar nasıl başardı Fransa'da, başaramayanlar neden başaramadı gibi konuları irdeleyen, herkesin de ilgisini çeken bir kitap Fransa'da basıldı ve oradaki vatandaşlarımıza mümkün olduğu derecede dağıttık.
Bu kitabı biz Fransa'da da bulabilir miyiz?
Fransa'da artık bulamazsınız. Benim zamanımda vardı ama şimdi artık bitmiştir. Türkiye'de var.
Şimdi bu kitabın üzerinde daha çok ben her zaman diyorum ki gelen Türk öğretmenlerimize veya din hocalarımıza veya dıştan gelen Türk sizin gibi değerli insanlara bize bizi anlat.
Evet. Evet.
Yani çünkü biz girmiş bir kavrun içinde çalışıyoruz. Sabah işe, akşam işte yemeğimiz, yatıyoruz. Cumartesi pazarımız işte böyle geçiyor. Ama dış gözüyle bize bakanları bize kendimizi anlatın. Yani doğru olan yerlerimizi veya yanlış olan yerlerimizi ifade edin. Yanılmıyorsam bu güzel kitabın içinde de hepsini siz detaya girdiniz.
Tabii tabii.
Hepsini anlatıyorsunuz değil mi herhalde yanılmıyorsam?
Burada tabiatıyla Gurbet Gazileri kitabında Fransa'da Türk olmak nedir? Fransa'da Türklerin görevi nedir? Yani sadece insanlarımız Fransa'ya gidip çalışmakla olmuyor. Aynı zamanda ülkemizin birer temsilcisi onlar. Nasıl temsilcilik yapılır? Nasıl dernekleşir? Derneklerimizin görevleri nelerdir? Gibi şeyler, olaylar anlatılıyor. Aynı zamanda da kısa olarak Fransa tarihi anlatılıyor. Fransa tarihinin yanında da Türk tarihi anlatılıyor. Çünkü okuyucu, Fransa'daki okuyucu vatandaşlarımız Türk tarihinde en Orta Asya'dan günümüze kadar hepsini çok iyi bilmeleri lazım ki oradaki Fransızların sorularına rahatlıkla cevap verebilsinler.
Yavuz abicim, kitabında biliyorum ki gurbetçileri anlattın. Ama 30 seneden beri Fransa'da gurbetçilerle iç içe yaşayan bir insan olarak, bir abimiz olarak bizim hatalarımızı görmüştürsün. Yani bir dış gözüyle gurbetçileri gören bir güzel insan olarak bir önerilerinde bulunursan, bizlere ne öneride bulunursun? Hani orada daha iyi yaşayabilmek için, daha iyi adapte olabilmek için neler önerirsin? Yani ne gördün gözlemci olarak?
Gözlemci olarak zaten ilk yapmak istediğim şey ülkemizden Fransa'ya gelmiş olan vatandaşlarımızın çocukları olsun, torunları olsun, biz nereden geldik, nasıl geldik, dedelerimiz nasıl geldi, ne acılar çekti. Bütün bunları zaman zaman kendi kendilerine soruyorlardı. Onlara bu cevaplarını bu kitapta bulacaklardır. Bu kitapta da Ülkemizden Fransa'ya gelen vatandaşlarımızın hangi yasa çerçevesinde geldiklerini, nasıl geldikleri, başarılı olanların nasıl başardıklarını, başarısız olanların neden başaramadıklarını irdeleyen bir kitap bu. Yani bir araştırma kitabı daha ziyade. Hem araştırma kitabı hem de araştırmacılara kaynak olacak bir kitap. Burada tabiatıyla yalnız bu bilgiler yetersiz. Sadece o bilgileri anlatsak incecik bir kitap olurdu. Fakat şeyden ziyade içinde Fransız tarihi, Türk tarihi de anlatılmaktadır ki okuyucu hem kendi tarihini bilsin hem Fransız tarihini bilsin. Çünkü bir ülkeye uyum sağlamak sadece o ülkenin yemeklerini yemek, o ülkenin havasını teneffüs etmek değildir. Bir ülkeye uyum sağlamak o ülkenin kültürünü, tarihini, dilini çok iyi bilmektir. Vatandaşlarımıza da bunu tavsiye ediyorum zaten. Birincisi o ülkenin dilini çok iyi konuşmak lazım. Kültürünü çok iyi bilmek lazım. Tarihini çok iyi bilmek lazım. Bütün bunları bilirken de kendi tarihimizi, kendi kültürümüzü bilmek lazım ve bunları, kültürlerimizi birbiriyle bağdaştırarak, kaynaştırarak ortaya ortak bir kültür çıkartmak lazım. Umarım ki bu kitabı okuyanlar bu benim anlattıklarımdan bir fayda görmüşlerdir. Yani diyeceklerim bu.
Şöyle bir şey de sorayım. Şimdi bu kitabı almak isteyen insanlar daha çok seninle irtibata geçmek için yanılmıyorsam Facebook, benim de girmiş olduğum gibi Facebook sayfan var değil mi?
Evet, evet.
Yavuz ATIL diye.
Evet.
Oradan işte Messenger'den gelip senden irtibata geçebilirler. Bu kitabı nereden alabilmeleri için orada da yardımcı olurlar. Gerek buradan işte sana onlara yollarsın. Herhalde banka havalayla zaten olabilir. Paranı böyle kitabı ne kadar temin edebilirler?
Böyle zaten ülkemizde bu kitap var. Fransa'da bulmaları biraz zor. Daha önceden Fransa'da da ben oradayken birçok derneğe göndermiştim. Dernekler vasıtasıyla vatandaşlarımıza iletilmişti ama ülkemizde internet portallerinden, internet vasıtasıyla kitap satan bütün kitapçılar da bulabilirler. Bu kitabın maliyeti 2 eurodur.
2 euro.
2 euro karşılığında alabilirler ama tabii Fransa'dan elde etmek ne derece kolay bilemeyeceğim.
Ama buradan sen onlara gönderme imkanın olur değil mi?
Her ne kadar kitabın maliyeti 2 euro bile olsa bu kitabın kargosu 2 eurodan çok daha fazladır. Yani o bakımdan ülkemize geldikleri zaman, tatile geldikleri zaman almalarında fayda var.
Kitapçılarda bulabilirler bunu?
Kitapçılarda yok. Ancak şeyde var. İnternet portallerinde satılıyor.
Tamam, anladım. Evet. Anladım. Ayrıca de herhalde yanılmıyorsam başka kitaplar da yazsın.
Başka kitaplarım da var. Bu da Sevginin Meyveleri adlı bir kitap. Bu da bir Anadolu kadınının hayat hikayesini anlatıyor. Çok da ülkemizde Okuyucu tarafından beğenilmiş bir kitap. Yine diğer bir kitabım daha var, Benden Söylemesi diye. Burada da genel kültürünü geliştirmek isteyen vatandaşlarımız için birçok aydınlatıcı bilgiler var. Bir kitabım daha var ama o şu anda elimde kalmadı. Çoğul Hayatlar. 6 kişinin hayatını, birebir hayatını anlatan bir kitap var. Onu anlatıyorum. Şu anda da Anıtkabir'in yapılış öyküsünü anlatan son kitabım.
O bir çalışma içerisinde.
Evet,
son çalışmanda Anıtkabir'i mi anlatıyorsun?
Evet.
Çok güzel.
Onu anlatıyorum. Ondan sonra böyle gidiyor kitaplarımız. Tabii kitap yazmak çok keyifli bir iş.
Ama bayağı bir zamanını alıyor. Böyle bir kitabı hazırlayıp sunmak ne kadar bir zamanını aldı?
Şimdi Gurbet Gazilerini 5 senede yazdım.
Oo maşallah.
Evet.
Hazırlayıp okuyup yazabilmek şey.
Yayın eviyle anlaşmalar, şunlar falan derken geçiyor.
5 sene Nasıl bir zaman?
Evet. Bir kitap.
Bunu Fransa'da yaşarken mi yazdın yoksa buraya geldikten sonra mı?
Tabii, Ben bunu Fransa'da yaşarken hazırladım bu kitabı.
Bayağı bir zamanını almış. Hem iş hem kitap bayağı bir zamanını almıştır.
Zaman bizim elimizde biliyorsun.
Evet.
Zamanı biz yaratacağız.
Evet.
Zaman zaten var olan bir şey. Onu alıp yakalamak önemli.
Evet.
Yakaladıktan sonra peşine bırakmamak lazım zamanın. En küçük zamanı alıp değerlendirmek lazım. Ben de öyle çalıştım. Sabır çok önemli kitap yazarken. Gençlerimize de tavsiye ediyorum. Oturup devamlı sabrederek başlarından geçen olayları kaleme almalarını da tavsiye ederim.
Yavuz abicim, çok teşekkür ederim.
Evet.
Bizleri misafir ettin. Bizlere zaman ayırıp bu güzel kitaplara, dediğim gibi lütfen bu kitaplara da değer verin. Yavuz abimizin bayağı bir zaman ayırmış ve işlerinde çok çok güzel kitaplar var. Hele bu Gurbet Gazileri diye bizleri gelip kaleme yazmış. Eminim ki biz de hepimiz buradan güzel bir ders çıkarız diye. Yavuz abicim, başka ekleyeceğin bir şey var mı?
Başka ekleyeceğim bir şey yok. Ben teşekkür ederim size böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Ancak şöyle bir imkan var. Gurbet Gazileri kitabı birkaç tane Fransa'daki değerli arkadaşlarımız bu kitaplardan yayın eviyle veya benle iletişime geçerek, ben de yayın eviyle iletişime geçtim. Bu kitaplardan 50'şer 60'ar tane alıp kendi köylerine gönderdiler. Alın, köydeki çocuklara, okullara armağan edilmek üzere.
Hediye etmek için.
Ben bu konuda seve seve aracı olurum.
Yardımcı olursun.
Yardımcı olurum. Dediğim gibi yani fiyat konusunda da pek şey yapmak istemiyorum. Çok cüzi bir fiyatı vardır Fransa'ya göre. Hiç olmazsa kargodan kurtulurlar ve kendi doğdukları köylerine veya kasabalarına bir armağan sunmuş olurlar. Tavsiye ederim böyle bir çalışmayı ben de.
Çok sağ ol abicim. Evet. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ha, rica ederim.
Evet arkadaşlar, bugün de Yavuz abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri misafir etti, bizleri ağırladığı için. Başka bir videoda buluşmak ümidiyle.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.